Evet arkadaşlar, merhaba. Marifetli Eller kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle gözleme yapacağız arkadaşlar. Klasik bir hamur yoğurdum. Un, tuz ve sudan oluşan bir hamur elde ettim. Kıvamı kulak memesi kıvamında olacak hamurumuzun. Ve bu şekilde küçük küçük bezeler yaptım. Şimdi sizinle dilerseniz bir tane yaparak başlayalım. Evet, iyi seyirler diliyorum ve yapmaya başlıyorum. Tezgahın üstünde yapacağım arkadaşlar. Evet, merdanemizle güzelce şöyle açalım. Fazla unlu olmaması için birazdan ununu silkeleyeceğim. İnan dışarıda yediğimiz gözlemelerden çok çok daha güzel olacak. Neticede el emeği olduğu için ve sağlıklı olduğu için gönül rahatlığıyla yiyebileceğiz. Sizlere de tavsiye ederim. Evlerimizde marifetli ellerimizi konuşturalım hanımlar. Evet, fazla büyük yapmayacağım çünkü tavada yapacağım için. O yüzden fazla açmama da gerek yok arkadaşlar. Fazla ince de yapmayalım ki kurumasın gözlememiz. Evet, bu kadar yeterli. Ununu güzelce bir silkeleyelim. Ve tezgahımı ununu temizleyeyim. Evet arkadaşlar, iç harç olarak böyle patates ve maydanozdan oluşan bir karışım elde ettim. Hepimizin bildiği üzere patatesi haşlıyoruz. İçerisine maydanozumuzu küçük küçük kıyıyoruz ve baharatlarını tuz ve kırmızı biber kullandım ben. Onları da ekledikten sonra biraz patatesli ve biraz da peynirli yapmak istiyorum. İlk olarak patatesli ile başlayacağım. Evet, iç harcını da çok doldurmak istemiyorum. Çünkü o zaman çok yoğun oluyor. Gerçekten ben beğenmiyorum. Hani ben daha az seviyorum. Sizler de isteğinize göre nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet. İlk patatesli gözlememiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Birazdan tavada pişireceğim. Şimdi peynirli gözleme yapmak için yine bir hamur açacağım.
Ben çok zevk alıyorum böyle hamur işleriyle uğraşmaktan. Yani ortaya ürün çıkması gerçekten güzel. Evet, son dokunuşlarımızı da yapalım ve bitirelim artık yufka açmayı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeterli. Evet, bunun da yapımı çok basit. Biraz peynir kullanacağım bunun için. Peynirim de arkadaşlar ev yapımı. Ben sütümü kendim bir arkadaştan, inekleri var, ondan alıyorum ve kendim yapıyorum peynirimi. Bir gün onun videosunu da çekip size atmak istiyorum. Yaptığım güzel şeyleri sizinle paylaşarak sizlerin de evinizde rahat bir şekilde yapmanız için videolarımın çekimine devam etmek istiyorum. Tabii sizlerin de bu arada videoları izledikten sonra like atmak ve abone olmak gibi işlemleri yaparsanız böyle videolarım devam edecektir. Evet arkadaşlar, bu gözlememizi de bu şekilde kapatıyorum ve yine tavada pişirmek üzere kenara bırakacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yufkamızı bu şekilde gözleme haline getirdikten sonra elimde gördüğünüz kesiciyle güzelce kenarını kesiyorum. Evet. Şöyle bir bez yardımıyla yağlıyorum gözlememi ve şu an tavayı ocağa koydum ısınması için. Bir yandan da tavam ısınıyor. Evet, bu şekilde yağladıktan sonra kızartma işlemine geçeceğim.
Evet. Yağlı tarafı tavanın üzerine getirdim. Ve gözleme kızarırken diğer tarafı da ben hemen yağlıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten çok pratik ve çok nefis. Kahvaltılarda da kullanabilirsiniz. Çayın yanında da beş saatlerinde falan da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi nar gibi kızaracak gözlememiz. Böyle hafifçe vuruyorum ki pişmeyen hiçbir yeri kalmasın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlememiz pişiyor. Marifetli Eller kanalımda sürekli bu şekilde yaptığım güzel şeyleri paylaşmak istiyorum sizlerle. Sizlerin yorumları benim için çok önemli ve çok kıymetli. Lütfen e, videolar izledikten ve yaptıktan sonra yorum yaparsanız ben de ona göre daha fazla video gönderirim arkadaşlar. Evet, gözlememiz gördüğünüz gibi şişmeye başladı. Nar gibi de kızaracak. Elimle yapıp sergilemeyi çok seviyorum ben. Çocuklarımın, eşimin, çevremdeki insanların doğal beslenmesini istiyorum. O yüzden de gerçekten elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Evet. Çok az kaldı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde gözlememiz yapıldı ve size bu şekilde göstermek istiyorum. Afiyet olsun. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum.